İyi misin kız?
İyisin değil mi? Ya tavşanım, tavşan yarim. Ne olur beni affet. Çok özür dilerim bak, çağ dışı davrandım biliyorum. Şu an bana tekme atsan tavşan ayağıdır, uğurludur derim, sineme çekilirim. Vallahi üzüntümden çöllere düşer subayı açarım ya.
Ya Zekai çok korktum ya. Seni çok sevmeme rağmen bir daha bana bunu yaşatma.
Söz. Kurban olduğum. Oh.
Zekai. Oğlum kız yeni kurtuldu boğulmaktan. Suni teneffüs yapsana.
Oğlum hadi yap yap.
Hacı kuma yatır kuma.
Senin var ya ağzın kim? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika arkadaşa son kez. Ne demiş şair? Ne kardeşten geçerim ne candan. Ben bükülsem de haysiyetim çamdan. Paçacıyım diye gerinme. Ne sıçarsan o akar paçandan. Bak bunu ezber et. 23 Nisanlarda koğuşta arkadaşlarına okursun. <laughs>
Ulan paçacıydın alt bez oldun be. Seyir hadi.
Bir gün çıkacağım ve sizin bundan haberiniz olmayacak. Bir gece ansızın yatağınıza at kafası bırakacağım. Sizi affetmeyeceğim. Affetmeyeceğim. Bir gece ansızın geleceğim.
Ne var ya? Hacı abi boşuna sarma ya.
Ne oldu?
Bana akrep soktu. Vallahi. Yani zamanında emükleyemedik zehri. Kana karıştı. Sabaha görmem acılar. Vallahi.
Bir şey olmaz ya. Kıbrıs'ta zehirli akrep yok ki.
Ah esah mı?
Nasıl ya? Yok mu?
Yok.
Ölmeyecek miyim yani? Anam. Arabanın üstüne atladım. Tabanca alnıma dayadım. Lapır pırdan düştüm ya Allah Allah. La muza oturdum ya ben. Muza oturmadım mı? Ne gidiyorsunuz oğlum? Hepiniz oturdunuz.
Neyse geçmiş olsun. Babam nerede?
Şimdi biz buradan çıkınca Müge Anlı'ya giderik. O senin babanın bulur ölü ya da dirisini.
Aa, ya ben dünkü yarım dürümü buldum. Kaç saat oldu ki ben onu her türlü yerim.
Ağzı çıksın değil mi?
Anne!
Baba! Babacığım! Babacığım iyi misin?
İyiyim.
İyiyim. Yürü lan şuradan.
Aferin lan.
Rüçhan dayı. Ne arıyorsun kumun altında nesli tükenen karettalar gibi?
Siz var ya siz. Siz ne içirdiniz ulan bana?
Bilmiyoruz. Ama yani biz de dünyanın en tatlı sabahına uyanmadık. Neyse efendim artık bulunduğunuza göre Allah'ın emri peygamberin kavliyle...
Sakın! Allah'ın emri...
Sakın! Sakın, sakın! Sizi bir daha görmeyeyim. Ne otelime, ne kazinoma, ne de kızıma yaklaşmayın. Anlaşıldı mı?
Söyle mi? Bizim 1 milyon dolar yok.
Ha?
Kızı vermiyorsun. Bari bizim parayı ver hadi. Alayım parayı, parayı alayım.
Bilmiyorum ben para falan. Dün akşam ne halt yediğinizi bir düşünün. Belki hatırlarsınız. Yürü kızım.
Ne diyor ya? Ya neyse hadi tamam neyse. Parayı verip kız alacaktık. Pırıl burada para yok. Biraz da otobüsün boş tarafına bakalım. İlerleyelim beyler.
Ya olmaz arkadaş ya. O kadar parayı ne ettik biz ya?
Aman.
Lan.
Aa ben.
Ala.